Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft nasıl indirilir çok kolay bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi aşağıdan verdiğim iki tane link var. Bir tanesi Minecraft'ın çalışması için Java linki, diğeri de Minecraft'ın linki. İkisini de reklamsız bir şekilde açıp indirebiliyorsunuz. Çok kolay zaten. İndirme işlemi bittikten sonra Java'yı kurabiliyorsunuz. Çok basit bir kurulum var. Şimdi arkadaşlar kurulumdan sonra Minecraft'ın dediğim link açıyoruz arkadaşlar. Okumanıza gerek yok. TLauncher'ı çalıştırıyoruz. Buraya Salih Kurt yazıyoruz. Hepsi küçük harflerle Salih Kurt yazıyoruz. Evet. Ve şöyle bir ekran geliyor. Continue. Burayı direkt geçiyoruz yeşile. Yeşile tıkladıktan sonra indirme işlemi, kurulum işlemi tamamlanıyor. Burada iki tane okla Continue'ye tıklıyoruz. Complete. Ve masa üstüne bir tane uygulama geliyor. İsmi TLauncher olabilir ama hani emin olun ki Minecraft hiçbir fark görmeyeceksiniz. Şimdi oyun açılsın, göstereceğim zaten size. Böyle mavi TLauncher diye küçük bir ekran geliyor karşınıza. Buradan Update'e tıklıyorsunuz. Evet, şimdi açılacaktır oyun. Bir dakika. Arkadaşlar ben oyuna girmeyeceğim ama emin olun oyun açılıyor. Çünkü oyun videoda gözükmüyor. Yani ben geçen kayıtta fark ettim. Oyun gözükmedi. O yüzden o kaydı sildim. Tekrardan yaptım şu an. O yüzden oyuna girmeyeceğim. Evet arkadaşlar, burada benim ismim var. Burada da istediğiniz sunucuyu seçebiliyorsunuz. 1.15.15.2'ye kadar da var. Arkadaşlar istediğiniz mesela yeni bir sunucu geldi mi? O da buraya güncel olarak gelebiliyor arkadaşlar. Emin olun, şüpheniz olmasın. Arkadaşlar videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalımı yeni açtım. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Eğer ki bir sorun çıkartırsa dosya veya Java'nın kurulumunda aşağıdan yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.